Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizden gelen istekler doğrultusunda araç marka ve modele göre korna sistem dizaynımızı geliştirdik. Sizden gelen talepler üzerine. Malum mengene üzerinde korna standımız ufak geliyordu. Böyle bir stand yaptık siz değerli izleyicilerimiz için. Hella 911 modeli Hella koca kafa boş ve arkasından 910 serilerimiz gelecek. Vatikan çanı çat çat ortaya karışık bir şeyler hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, korna standımızı sizlerle beraber kademe kademe fırsat buldukça vlog şeklinde paylaşacağım. Kanalımızı izleyerek bizi takip edebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Evet arkadaşlar, bir çift Bosch 911 Hella serimiz. Sol tarafta da gene Bosch'umuz 911 serisi Hella'lar ve olmazsa olmazımız 9. Jean Paul'den Venedik'ten gelen Vatikan çanımızın montajını yapıyoruz. Deldik, somunları tutturuyoruz. Şimdi senin sesine istinaden bakayım.
Hamdi Usta güzel şeyler çıkıyor ya. Stand güzel oluyor galiba.
Evet kardeşim, oluyor. İzleyicilerimizden gelen talepler doğrultusunda onlara daha iyi imkan sunabilmek için tüm Türkiye'ye piyasada Allah'a şükürler olsun şehir içi, şehir dışı, uluslararası olarak firmamız hizmet vermeye başladı ve onlardan gelen hizmetler doğrultusunda isteklerini karşılayabilmemiz için böyle bir stand kurduk. Hangi korna neyle daha iyi çalar? Tezgahtaki çubuğumuz yetersiz geliyordu. Bu standı yaparak müşterilerimize, arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza, çünkü daha sonradan YouTube kanalımıza gelen soru cevap şeklindeki yazışmalarımızdan şunu anladım. Abi keşke seni daha önce görseydim. Arabama böyle bir ürün taktırdım. Mesela neresiydi? Kayseri'den bir ticari taksi sahibi bir müşterimiz. Eski seri yerine yeni seri bir Hella almış. Perçinli model. Yanına 910 takmış. Ses desibelinden memnun kalmamış. Bizim araçlara uyarlamış olmuş olduğumuz kornaların ses tonlarını dinleyerek keşke bu kornayı bununla beraber bağlasaydım daha iyi bir ses çıkıyormuş deyip ürünü de almış bulunmuş. Dolayısıyla bu tarz işlerin önüne geçerek kanalımızdaki takipçilerimizin videoları izleyerek hangi korna araçta nasıl çalar, hangi tonu hangi kornayla yakalayabilirim şüphelerini atmak için böyle bir hizmet vermeye başladık. Allah'ım utandırmasın bizi inşallah. Bizi izlemeye devam edin ve takipte kalın dostlar.
Eline sağlık Hamdi Usta. İşin sonusun.
Teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun.
Evet. Alt sıramıza geçtik arkadaşlar. 910 ve siyah kafesli hellalarımızın montajını gerçekleştiriyoruz. Tedaviler aralıksız devam ediyor. Güzel şeyler çıkacak ortaya Allah'ın izniyle.
Detayları konuşacağız.
Evet, tedaviye devam.
Hamdi Ustam işi kolayladık ha.
Aynen baba, finale gidiyoruz, az kaldı. Allah'ın izniyle. Koca kafa boşlarımızı takıyoruz şimdilik.
Bundan sonra ne var abi?
Bundan sonra ufak kafa çatçatlarımız var. Ondan sonra mevzunun en can alıcı yerine geliyoruz. Ses desibellerine.
O zaman
Evet. Obüs toplarımızı yerlerine konuşlandırdık baba. Cinayet aleti baba. Söz, nişan, düğün, kına gecesi etkinliklerimizde damatla geline eşlik edebiliriz. Standımız portatiftir efendim. İstediğiniz mahallede köşe başlarına kurabiliriz. Siz değerli izleyicilerimize evlilik öncesi, asker öncesi senfoni eşliğinde dilediğiniz kornaları çanlarla beraber çalabilir, size hizmet edebiliriz. Evet, bizi izlemeye devam edin.
O zaman bekliyoruz Hamdi Usta.
Evet. Acaba bir çift daha mı ekleseydik şuraya? Yok yok, standı fazla boğmaya da gerek yok. Vatikan, ufak kafa, koca kafa. Daha ne olsun baba?
Abi eserinde övünüyorsun da takipçilerin de senden birkaç bir şeyler duymak istiyor.
Evet. Dubai'de Nusret Et gibi kebap salonlarımız olmasa da Bağcılar'ın gerilim dolu sokaklarında siz değerli izleyicilerimize her türlü lezzeti, damak tadına hitap eden, araçlarınızı güzelleştiren böyle eşsiz korna standlarıyla beraber siz değerli izleyicilerimize böyle bir stand hazırladık. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalın dostlar. Evet. Kandilli Rasathanesi'nden deprem ölçümleri alınabilir. Konuyla alakalı standımızın videoyu izledikten sonra hepsini bir çalabilir misin diye talepler alacağımı tahmin ediyorum. Bu video yıkım olacak. Takipte kalın. Bütün sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip videomuza like atmayı unutmayın değerli dostlarım. Birazdan ses stabili için şehir şehir bağlanacağız. Hangi ürünümüzü nereye gönderiyoruz? Sesli, efektli bir şekilde sizinle paylaşacağım.
Hamdi abi, bu ürünlerin hepsini çaldıktan sonra Kandilli'den canlı yayın, canlı yayın yapma abi.
Takipte kalın. İnşallah öyle bir şey olmaz. Malum sokağa çıkma yasağı da var. Hepimiz paket oluruz baba. Tedaviye <laughs> devam. Bizi izlemeye devam edin.
İşin sonu Hamdi Usta.
Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Bugün sizlere yeni hazırlamış olduğumuz standla beraber ortaya karışık bir şeyler yaptık. Umarım beğeneceğinizi düşünüyorum. Edirne'den Kars'a, Las Vegas'tan Sivas'a, dünyanın neresinde olursanız olun. Bu videomuzu izliyor ve bize kulak veriyorsanız kanalımıza destek olarak bize elinizden geldiği müddetçe dostlarınıza önermenizi rica ediyorum. Edirne'den Volkan Taksi'den namı değer etiketçi Kedi Erhan abimize bir adet ufak kafa Mitsuba çat çat korna topladık. Ufak bir ses stabilini sizlerle paylaşmak istiyorum dostlar. Evet, Erhan abim Edirne sokaklarında iyi günlerde kullanmanı temenni ediyorum. Volkan Taksi çalışanlarına ve Edirne'ye selam olsun. Allah'a emanet olun dostlar. Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Bu tanıtım videomuzda da size Balıkesir Bigadiş'ten sevgili Ömer Çetin kardeşimizin Ford Courier aracına takmak için bize göndermiş olduğu bir takım koca kafa orijinal çat çat kornalarımız. İlk revizyon işlemlerini ben yaptım. Sargıları inceydi. Bakır sargı kullanılmıştı arkadaşlar. Bunları sökerek pamuk enyaf sargı kullandık. Daha iyi uzun ömürlü kullanılabilmesi için. Ufak bir ses stabiliyle siz değerli izleyicilerimle paylaşmak istiyorum. Malum kornalarımız takriben 60-70 yıllıktır. Ses desibellerinde ve video çekimlerimizde farklılık gösterebilir. Sizin de bu tarz ürünlere ihtiyacınız varsa tamir ve revizyon için videomuzun altında bulunan irtibat numarasından bize ulaşabilirsiniz. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun dostlar.
Ustam kayıttayız.
Evet. Türkiye'min güzel ili Samsun'a bağlanıyoruz. Samsun'dan sevgili Çakır Orhan lakaplı Orhan Çakır kardeşimizin bize göndermiş olduğu bir takım koca kafa orijinal çat çat kornalarımızın bakır ve sargı işlemlerine sihirli dokunuşlarla inceden inceden ayar verdik. Ufak bir ses stabilini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bırak beni gideyim diyor. Bu düğme elime geçince de bırakamıyorum ama mecbur. Zamanımız kısıtlı, ürün çeşitlerimiz çok. Türkiye'nin her iline ürün göndermeye devam ediyoruz. Sevgili Orhan kardeşim, iyi günlerde kullanmanı temenni ederim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz dostlar. Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, takriben 1-2 saatimizi aldı. Standımızı kurduk, ayarladık. Şehirler arası ve şehir dışı ürünlerimizin çekim işlemlerini bitirdik. Sizlerin sabırsızlıkla beklediği ses videosu malum. Ürün standımız bayağı bir korna çok olduğu için desibel yüksek olacağından sadece şu kısmı bağlayabildik. 3 boş, 3 tane de 911 serisi Hella'mız var. Ufak bir ses stabilini sizlerle paylaşmak istiyorum.
Evet. Şu seri altlı üstü çalıyor. Şu an kamera arkası yıkımda.
Usta hepsini Allah'tan bağlamadın.
Allah'tan ses desibeli ön tarafa hitap ettiği için rahatız.
Biz iptaliz.
Son kez ürünlerimizin araya bir adet Vatikan giriyoruz.
Oo.
Malum dertli oldu. İnşallah hepsini çalabileceğimiz bir fırsat, bir gün, bir zaman yakalayabiliriz. Bizi izlemeye devam edin. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz dostlar. Abone olmayı unutmayın.